Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Bilkent Hukuk Kulübümüz, yani Hukukta Kariyer Kulübümüz olarak gençlere yardım etmek amacıyla çektiğimiz seriye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Simge. Simge, biraz bize kendini tanıtır mısın?
Merhaba, adım Simge Akar. Vefa Lisesi mezunuyum ben. yirmi bir yaşındayım dün itibariyle. Ee, Y K S sıralamam üç yüz on sekiz. Bilkent Hukuk'ta e, kapsam burslu olarak okuyorum. iki bin yirmi bir girişliyim, yanlış değilsem. Evet, bu şekilde İstanbul'da doğup büyüdüm. Genel hatlarıyla böyle, artık sorularla <laughs> detaylarına ineriz.
Şimdi kapsamlı burslu olduğunu söyledim. Peki kap- kapsamlı burslu ne demek? Yani ka- hani mesela, evet, bize anlatabilir misin?
Kapsamlı burs, tabii kısaca bahsedeyim. Ee, Bilkent'te işte tabii ki sıralamalara göre insanların burs türleri değişiyor. Kapsam burslu olabiliyorsunuz, yüzde yüz burslu olabiliyorsunuz, yüzde elli ya da e, burssuz olabiliyorsunuz. Kapsamlı bursla yüzde yüz bursun farkı, ikisinde de aslında okul ücreti ödenmiyor ama kapsamlı bursta ekstra olarak okul, iki kişilik standart yurtları ve bir, bir miktar aylık olarak sekiz ay boyunca cep harçlığı veriyor.
Hı hı. Peki e, hemen burstan bahsetmişken herkesin merak ettiği bir soru da sorayım. Çünkü ben tercih yaparken hani bu tarz bir e, yanlış görüş vardı. Hani burslularla işte e, paralı okuyan insanlar arasında bir ayrım, işte farklı bir davranış, belki hocaların bir ayırması, kayırması belki. Böyle bir şey gördün mü, yaşadın mı?
Yok ya, Bilkent'te kesinlikle böyle bir şey yok. Ben hani hatta birine sorana kadar bilmem bile yani burslu olup olmadığını. Ya da ben mesela bursluyum. Benim de büyük ihtimalle bilmiyordur yani insanlar burslu olduğumu. Ya ben mesela senin burslu olup olmadığını biliyorum ama seni tanıdığım için o kadar.
Hı hı.
<laughs> Onun haricinde e, herhangi bir ayrımcılık vesaire öyle bir şeyle karşılaşmıyorsunuz.
Evet. <laughs>
O anlamda çok iyi olduğunu söyleyebilirim, evet.
Hı hı.
Ha, bir de şey de var tabii.
Peki, tabii.
Böldüm, kusura bakma. E, yani Bilkent geri kalan vakıf üniversitelerine kıyasla fiyat anlamında da daha uygun bir yer aslında.
Hı hı.
Bu yüzden de e, hani öyle maddi durum açısından herhangi bir ayrıcalıkla karşılaşmıyorsunuz. Hani okul içerisindeki fiyatlar da genel anlamda diğer vakıf üniversitelerine kıyasla çok daha uygun. Aynı zamanda okul ücretleri de daha uygun. Tabii Ankara'da olmasının etkisi var bunda. Bu şekilde.
Hı hı. Tamam, tam Ankara'dan bahsetmişken onunla ilgili bir soru sormak istiyorum. Şimdi İstanbul'dan geliyorsun. E, doğma büyüme İstanbul'sun.
Evet.
Peki şimdi An- hani e, İstanbul'da Ankara'yı tercih etmeyi düşünen insanlar var.
Hı hı.
Hani onlara bir tavsiye verecek olsan hani ne olurdu bu?
Yani şöyle, <laughs> benim aslında Ankara'ya gelme gibi bir düşüncem yoktu başlangıçta. Ben hani ailemin yanında e, kalıp üniversite hayatımı tamamlamayı düşünüyordum. Ama işte kaderin <laughs> oyunu mu dersin bilmiyorum. Bir şekilde hani Bilkent'e gelivermiş oldum. Ama çok mutluyum gerçekten Ankara'da olduğuma.
Hı hı,
İlk dönem özellikle, yani bu işte ikinci yılım okula, üçüncü sınıfa geçiyorum. Okula geldiğim ilk yıl o anlamda biraz zordu. Yani çünkü İstanbul hani yüz ölçümü olarak olmasa da Ankara'ya kıyasla devasa bir şehir. Hani işte imkanları, e, sosyal imkanları, işte bir gününü geçirebileceği şeyler falan çok fark ediyor aslında.
hı hı,
O yüzden Ankara'ya geldiğim zaman böyle bir, biraz boşluğa düşmüştüm <laughs> açıkçası yani.
hı hı,
Daha ufak bir şehir olduğu için.
Ama yani zamanla şeyine çok alıştım ben. Hani çok düzenli bir şehir. Trafik gibi bir sıkıntı yok. İnsanlar genel anlamda çok daha saygılı, çok daha kibar, daha anlayışlı. Hani haliyle popülasyonda çoğunlukla memur olan insanlar olduğu için hani her şey belli bir düzene oturmuş durumda şehir içerisinde. Şehirleşme de çok daha planlı. Ee, ya bu yüzden ben çok memnunum açıkçası.
Hı hı.
Hani belli bir saatten sonra çoğu ilçede dışarıda insan göremezsiniz. Hani on on birden sonra Tunalı'da, Bahçeli'de falan değilseniz sokakta insan falan görmüyorsunuz. Bu da aslında bir yerden sonra benim hani kendimi daha rahat ve mutlu hissetmemi sağladı. Tabii bu biraz karakter meselesi. Bana daha çok hitap etti açıkçası. O yüzden şu an çok mutluyum ben açıkçası Ankara'da olduğumda ama İstanbul'a geldiğim zaman da adımımı attığım gibi diyorum yani keşke Ankara'da olsam diye özlüyorum yani.
Bir İstanbullu olarak artık sen Ankaralısın diyebilir miyiz?
Umarım yani bakalım okul bitince neler olacak ama ben Ankara'da devam etmeyi isterim yani. Bilkent'te de özellikle devam etmeyi çok isterim yani.
Hı hı.
Mutluyum açıkçası burada.
Hı hı. Peki şimdi Bilkent'ten bahsetmişken artık üçüncü sınıfa geçtiğini söyledin. Peki bu ilk iki sınıfta, birinci ve ikinci sınıfta en çok zorlandığın ders ve neden zorlandığını söyleyebilir misin?
Evet. İdare. <laughs> Benim kesinlikle en çok zorlandığım ders idareydi yani. Ee, ilk dönem Turgut Tan'dan aldım.
Hı hı.
İkinci dönemde Elvin Hoca'dan aldım.
Hı hı.
Yani ben Turgut Hoca'yı çok severim gerçekten.
Hı hı.
Yani okuldaki en sevdiğim hocalardan biridir kesinlikle. Ee, ama yani bir türlü benim şeyim ısınmadı o derse. Çok da çalıştım hani ama yok olmuyor.
Hı hı.
Ben bir, bir türlü şeyini oturtamadım ben onu. Çalışma yöntemini oturtamadım. Çünkü diğer derslere kıyasla da e, daha farklı ve benim zor bulduğum e, yani mesela işte şey doğru düzgün tam bir mevzuatı yok. Hani çok fazla şeye bakman gerekiyor.
Hı hı.
Sürekli değişiyor, sürekli yenileniyor. Devamlı takip etmen lazım falan. O mantığını bir türlü oturtamadım ben. <laughs> O yüzden çok zorlanmıştım yani idarede. En, en zorlandığım ders odur kesinlikle.
Hı hı. İdare hukukunda zorlandın.
İdari hukuku, evet. İdari yargılama usulü işte ikinci e, ders oldu, ikinci dönem aldığımız ders.
Evet çünkü aynen. Hı hı.
O bir nebze daha kolay diyebiliriz hani işte.
Hı hı.
Kanunda yazıyor çoğunlukla çünkü her şey onları öğrendikten sonra. Evet.
Peki bir de şimdi sen e, Vefa'dan mezunsun. E, dolayısıyla orada da bir sene hazırlık okudun. Peki orada bir sene hazırlık okuduğun için mi rahat bir şekilde bizim e, yani Bilkent'in hazırlık sınavını geçebildin sence?
Evet.
Yoksa birazcık daha kişisel bir çalışma çabayla mı?
Ya tabii lisede aldığınız eğitimin de, hani öncesinde aldığınız İngilizce eğitim bunun üzerindeki hani etkisini yadırgayamayız, yadsıyamayız ama ya biz Vefa'dan aynı yıl okula kaç kişi girdik? beş altı kişi falan girdik.
Hı hı.
Yanlış değilsem sadece ikimiz hazırlığa geçtik doğrudan. O yüzden <laughs> e, tam olarak onunla ilgisi olmayabilir. E, tabii biraz da şeyle alakalı.
Hı hı.
Hani insanlar üniversite sınavını yeni, üniversite sınavı yılından işte sınav hazırlığından yeni çıktıkları için biraz dinlenmek istiyorlar. Hani direkt e, üniversite telaşına girmek istemiyorlar.
Tabii.
Hani bu bir tercih de olabilir ama yani hazırlığın öyle inanılmaz bir etkisi olmadı bizim için açıkçası.
Hı hı. Kendi çabanla gir geçtin.
Biraz daha bireysel.
Evet.
Biraz daha evet. Yani senin İngilizceye verdiğin şeyle alakalı öncesinde.
Hı hı. Hı hı. Peki sence sınav zor muydu? Hazırlığı atlama sınavı.
Yani zor olduğunu söylüyorlar ama ben I E L T S'e falan girmedim daha önce.
Hı hı.
O yüzden bilemeyeceğim. Hani kıyas yapabileceğim bir veri yok elimde. Ama yani ilk girişimde benim geçtim.
Olabilir.
O yüzden bilmiyorum yani.
Hı hı.
Çok çok yorum yapamayacağım bu konuda ama çoğunlukla zor olduğunu söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Farklı sonuçta çalışma yöntemleri var. Hani I E L T S için biraz daha oturmuş bir sınav sistemi var. Öncesinde hazırlanabileceğin sorular var. E, gerçi P A E işte bizim hazırlık geçme sınavımızın adı.
Hı hı.
E, P A E için de öncesinde hazırlık için birkaç çıkmış sınav atıyorlardı. Bunlara bakabilirsiniz gibisinden öyle bir grup vardı. Ama hani I E L T S kadar tabii daha böyle geniş bir veriye sahip değilsiniz.
Hı hı.
O yüzden insanlar biraz daha bocalıyor olabilirler P A E'ye girdikleri zaman. Daha yabancı buluyor olabilirler
Tabii. Şimdi birazcık da e, sen halihazırda yan dal yapmaktasın. Ben onunla ilgili birkaç soru sormak istiyorum.
yani. Evet.
Çünkü e, <laughs> umarım söylememde sakınca yoktur ama e, aynı zamanda hani hem derece öğrencisisin hem e, okulda şu an halihazırda e, ilk onun hatta ilk beşin içindesin.
<chuckles>
E, ve aynı zamanda da yan dal yapıyorsun. Şimdi bu nasıl mümkün oldu? <laughs> Yan dalın ne üzerine yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Hepsini sormak istiyorum.
Yani yan dal kısmı çok beni özellikle bu son dönem çok yordu. İşte bizim okulda öncelikle şey söyleyeyim. E, eşit ağırlık ya da işte sözel bir bölümdeyseniz çap yapma imkanınız yok. Bunu sadece sayısal okuyan öğrencilere tanıyorlar. O da fizik ve matematikle e, ortalamanızın da üç buçuğun üzerinde olması gerekiyor. Yanlış değilsem. Ortalamanız düştüğü zaman zaten dondurmak zorunda kalıyorsunuz yan dalı. Şey çapı pardon. E, yan dallar içinde işte sayılı zaten internete yazarsınız işte Bilkent, yan dal bölümleri diye zaten çıkıyor. E, geniş bir o anlamda imkanı var e, yan dal açısından. Ben C T I S seçtim. C T I S'te e, işte tam Türkçe'ye çeviremeyeceğim şu an ama Computer Technologies and Information Systems diye geçiyor. Yani aslında yazılım geliştirme üzerine olan bir bölüm. Bunun normal e, major bölümü de var okulda. dört yıllık okulun. İşte siz bu şekilde yan dala girdiğiniz zaman toplamda beş ya da altı tane ders verip yan dalı bitiriyorsunuz. Ama <chuckles> o beş altı ders gerçekten e, biraz yoğun. Yani beni, beni çok gerçekten geçtiğimiz dönem çok yordu. Haftada sekiz saat e, bir ders ki normalde bizim hukuk dersi, hani kıyas yapılabilmesi için söylüyorum, haftada üç saattir. Yani işte bir tane e, boş saati oluyor.
Hı hı.
Hoca e, gerekli görürse bir yerde ders kaçtıysa falan kullanmak için e, öyle boş saatler tanınıyor ders programımızda. Onu da düştüğümüz zaman üç saat var. E, işte C T I S'in haftada sekiz saati var. Bir de doğuda işte kampüslerimizde işte merkez doğu e, şeklinde bir de orta kampüs var. Şeklinde ayrılıyor. Bir de kampüs de büyük olduğu için sürekli bir ben böyle yıl içerisinde mekik dokuyorum. Doğu merkez, doğu merkez, doğu merkez şeklinde on dakikalık ders aralarında, öğle aralarında falan. Ama hani bunu da geçtim.
Yani biraz alakasız bulunabilir belki ama C S yüz yirmi bir diye bir ders alıyoruz. O derste de işte Word, Excel, aynı zamanda yeni eklenen Python öğreniyoruz. Ya bu aslında bir dönemlik bir ders, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bir dönem aldık sadece bunu.
Evet, doğru. Hı hı.
Yani dört aylık. İşte bu dört ayın bir buçuk ayı kadar Python öğreniyorsunuz. O şekilde böyle kodlama nasıl bir şey falan gibi çok yüzeysel giriş dersi almış olduk. Ya ben oradayken hoşuma gittiğini ve yakın hissettiğimi fark ettim. İlgimi çektiğini gördüm. Ondan sonra da böyle bir yan dal imkanı olduğu için neden olmasın diye denedim. Zaten ikinci sınıftan itibaren başlayabiliyorsunuz yan dala. Hemen de başvurdum. İşte iki dönem oldu yani bir yıl oldu yan dala başlayalı. Ee, ortalamanızın üçün üzerinde olması gerekiyor yan dala yapabilmek için. Neden seçtiğime gelecek olursak da dediğim gibi bir hani ilgimi çektiğini fark ettim. Bir de şey, ya ben aslında lise hayatım boyunca hani M F seçmemiş olsam da hani onuncu sınıftan beri ben eşit ağırlık öğrencisiyim. Ama hep böyle bütün okul hayatım boyunca biraz daha şeye yakın hissederdim kendimi. Hani matematik, işte daha sayısal bölümler falan. Çünkü ben matematiği çok severim. Zaten yan dal yaparken eğer C T seçmeseydim büyük ihtimalle matematik seçecektim. Böyle şimdi hukuk Osman Hoca'nın dediği gibi aslında bence o konuda çok haklı. Bizim ilk dersimiz Osman Hoca, Osman Hoca'ylaydı. Medeni hukuk dersini veriyordu bize. Bize ilk ders şey söylemişti. Hukuk matematik gibidir, analitik düşünmeye gerektirir falan demişti. Ee, haklı kesinlikle ama ben bir noktada sayılarla uğraşmadığım zaman çok şey hissediyorum kendimi. Hani diğer tarafa ağırlık veremiyormuş gibi hissediyorum yani. Yavan geliyor bana bir yerden sonra. <clears throat> Seçmemin bir sebebi de buydu aslında. Hani benim için biraz toparlasın. Bir de ortalaması da ayrı hesaplanıyor. O yüzden de hani kendimi riske atıyormuş gibi hissetmedim e, hukuk açısından da. Böyle bu şekilde C T'yi seçtim yani. Geçtiğimiz dönem beni çok zorladı. Onun sebebi de e, ya biliyorsun işte ne yazık ki bir deprem felaketi atlattık ülkece. O yüzden de okul, yani Bilkent mesela özellikle derslerin yüz yüze devam etmesi için çok çabaladı. O konuda çok e, ısrarcıydılar. Ama bir noktada tabii ki biz de online'a geçmek zorunda kaldık. Şimdi yazılım, bilgisayar mühendisliği falan bu tarz bölümler, işte uygulamalı bilimlerde şey çok zor. Online olarak yürütmek çok zor. Bir de benim hani yan dal bölümüm olduğu için, hani ana dalım da olmadığı için ona o emeği vermek konusunda çok zorlandım. Çünkü bir önceki dönem o şekilde değildi. Hani derslere gidiyordum, işte ondan sonra lablara gidiyorduk falan. O şekilde pekiştirip rahat bir şekilde geçebilmiştim dersi. Ama bu dönem çok daha zor oldu. Neyse ki geçtim. Ama bir de bana sor yani nasıl geçtim.
Hı hı. Peki bu e, yan dal yaptığın için ortalaman bir düşüşe geçti mi ya da e, hukuk derslerini nasıl dengeledin?
Yani ufak bir e, ilk dönem düşüş oldu.
Hı hı.
Ya belki yan dalı yapmıyor olsam ortalamam daha yüksek olurdu şu an, bilmiyorum ama e, ya Hüseyin Hoca'yla da konuşmuştum ben, Hüseyin Can Aksoy'la, ona da danışmıştım.
Hı hı.
O da bana aynı şeyi söyledi. Hani ortalamanda ufak bir düşüş yaşayabilirsin ama e, bence yine de çok kıymetli bir şey, devam etmelisin demişti. O yüzden evet, yani ortalamada öyle bir etkisi olmuş olabilir ama şu an öyle ciddi bir sıkıntı yok ki hani olsa bile bence yine Hüseyin Hoca çok haklı yani bu konuda. Sonuçta farklı bir vizyon katıyor size, yeni bir perspektif görüyorsunuz.
Hı hı. Şimdi ortalamandan bu kadar bahsetmişken bir de şey sormak istiyorum. Çünkü hani E, genelde böyle bir yanılsama her zaman olduğu gibi var. Şimdi <laughs> biraz kaba bir tabir olacak ama hayatsız gibi çalışıyor musun?
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten sosyal hayatını bitirdin mi? Akademik hayatını e, sağlam tutmak için.
Ee, yo hayır ya ben <laughs> öyle olduğunu düşünmüyorum. Ya bizim genelde bir de hukuk derslerinde şeyimiz olmuyor.
Hı hı,
Hani işte bilgisayar mühendisliğinde falan ya da daha sayısal bölümlerde işte genel olarak mühendislik bölümlerine diyeyim, benim gördüğüm kadarıyla en azından diğer bölümleri bilemeyeceğim.
hı hı,
Gerçi mimarlık falan o şekilde. Hani onların böyle sürekli olarak yapmaları gereken şeyler var dönem içerisinde. İşte devamlı quiz oluyorlar. C T S'de de o şekildeydi aynı şekilde.
hı hı.
Hani şu, şu iki haftada bir, üç haftada bir, haftada bir falan sürekli sizin quizleriniz oluyor. Ya da işte e, jüri deniyor sanırım mimarlar için, ondan da çok eminim.
Evet.
Jüriye çıkıyorsunuz falan.
Hı hı,
O, o şekilde bir yoğunluklar oluyor ama bizim genel anlamda öyle bir yoğunluğumuz olmuyor dönem içerisinde. İşte midterm'e giriyorsun, finale giriyorsun, veriyorsun yani dersi. Hüseyin Hoca <laughs> istisna tutuyorum tabii ki. Hüseyin Hoca'nın farklı bir yöntemi var. Ki hani e, bu dönemde bence tecrübe etmişizdir. Sen de Hüseyin Hoca'dan alıyorsun.
hı hı.
Yani kesinlikle dersi çok daha iyi kavramamızı sağlıyormuş o quizler bizim.
Kesinlikle.
Ama genel anlamda hani hukuk dersleri için konuşuyorum tabii ki. Felsefeden falan bahsetmiyorum. Onların çünkü der, iş yükü çok fazla.
Hı hı,
Onlar da böyle inanılmaz bir çalışma, sürekli çalışma gerekmiyor. Derslere düzenli olarak gittiğiniz sürece final haftasında oturup çalışıyorsunuz. Midterm'den önceki birkaç günde özellikle oturup çalışıyorsunuz ama o zaman da iyi çalışıyorsunuz yani.
hı hı,
Bu şekilde yani benim çalışma düzenim öyle. Ben hiçbir zaman öyle düzenli bir öğrenci olmayı başaramadım. Çok da denedim ama benim için uygun değil. Mesela ben çok gündüz de çalışabilen bir insan değilim. Herkesin farklı bir çalışma yöntemi var.
hı hı,
Ben öyle e, biraz daha son günlerde çok daha yoğun çalışarak yapıyorum. Ama sosyal hayatımı da kısıtladığımı düşünmüyorum yani.
hı hı,
Bunu da şeyden söyleyebilirim. Yani ben hukukta kariyerim bu yıl akademik etkinliklerin, e, akademik etkinlikler komitesinin başkanı seçildim. E, yani çok da mutluyum gerçekten.
hı hı,
Çok gurur duyuyorum bunun için. Destekleyen de çok fazla insan oldu. Onun için de çok mutluyum gerçekten. E, ama hani bunu da şey için söylüyorum. Tabii bu serinin de çekilmesinin sebebi aslında hukukta kariyerin dergi komitesi, e, Özgür.
hı hı,
Hukukta kariyerin e, adı altında yapılan bir etkinlik aslında bu da. Onun bir e, video serisi. Öyle orada seçilmiş olmamı söylememin sebebi de hem bu işte etkinlik için çok mutlu olmam hem de aynı zamanda sosyalliğinizden de vermek zorunda değilsiniz. Hani bunu söylemek için söylüyorum. Onun haricinde işte hani tabii ki sosyal hayatınız oluyor, hani arkadaş çevreniz vesaire. Böyle yani. Ve o anlamda çok etkilediğini söyleyemeyeceğim. Hani tabii ki koşturuyorsunuz, okul günü çok yoğun oluyor, hani dersten çıkana kadar falan ama onun haricinde öyle çok ciddi bir yoğunluk yok yani.
hı hı.
<laughs> Hayatım gibi çalışmıyorum yani sanırım en azından.
Peki şimdi bu sosyal hayattan bahsetmişken Bilkent'in kampüsüne de değinmek istiyorum biraz. Sence Bilkent'in kampüsü nasıl?
Hmm.
En sevdiğin yer neresi mesela kampüste?
Beni zaten Bilkent'in kampüsü büyüledi. Ben yazmayı düşünmüyordum, e, Ankara'da olduğu için.
Hı hı.
Ama işte babamla tercih dönemine gelmiştik. Tercih dönemi de gerçekten e, çok zor. E, tercih yapan bütün arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. E, sakin olsunlar lütfen. İyi geçecek. Ama dediğim gibi işte o zaman Ankara'yı ziyarete geldik. İşte TOBB'a bakmıştık. Bilkent'e baktık falan. Ben yani gerçekten büyülendim. Kampüs çok güzel. Çok yeşil, kocaman. E, ve hani böyle bu kadar büyük olmasına rağmen güzel de organize olmuş bence. Hani mesela işte kampüsleri bölmüşler.
Hı
Ve o binalar arasında çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Hatta her binanın birbirine bağlandığı noktalar var falan. E, Fahri böyle gezdiriyor mesela arada bizi onlar arasında. O şekilde hani kampüs gerçekten çok güzel. En sevdiğim yer neresidir? Yani bunu hiç şöyle düşünmemiştim. Ama yok şu an bilemedim yani. Çünkü güzel çünkü çok fazla nokta var. Mesela kütüphanenin önü çok güzel.
Hı hı.
Ee, Mescit Otoparkı <laughs> mesela garip bir şekilde çok güzel. E, en- yani Bilkent'in en sosyal bölgelerinden biri olabilir orası.
Evet.
Evet, bizim okulumuzda sigara içilmediği için oradaki sigara içme alanı. Ee, ya da işte ben kafeleri seviyorum ya. Kafeleri çok güzel.
Hı hı.
İşte çatıyı severim. Aynı şekilde Mozart güzel falan.
Sofa.
Sofa, sofa kesinlikle çok güzel. Evet, sofa en güzel yerlerinden biri olabilir bu arada.
Hı hı.
Böyle. Evet. Birçok yer var yani, bilemedim şu an.
Peki. <laughs> Şimdi en güzel yeri sordum. Bir de en güzel anını sorayım. Bilkent'te yaşadığın.
Ha. Ya en güzel anım şey olabilir sanırım. Komite başkanı seçilmek olabilir ben.
Hı hı.
Çünkü öncesindeki birkaç gün çok stresliydik. Çok istiyordum çünkü. Çok da çalıştık yani. Sadece ben değil, hepimiz çok çalıştık. Ee, ve hani seçilmek benim için gerçekten e, harikaydı. En mutlu anım bu olabilir sanırım. Çok da uzak bir anı değil. E, aklıma o geliyor. Az önce de bahsettik. Bu yani çok da mutluyum gerçekten.
Hı hı.
Umarım önümüzdeki yıl e, çok güzel geçer. Güzel işler başarırız. Planlarımız var. Sen de biliyorsun.
Hı hı.
Böyle.
Size güveniyoruz.
<laughs> Ben de sana güveniyorum. <laughs>
Peki şimdi son olarak da şey sormak istiyorum. Hani henüz daha üçüncü sınıfınız, hiçbir baskı yok. Hiçbir şekilde. Ee, daha önümüzde bir hayat var, koca bir hayat. Fakat hani kafanda bir şeyler canlandı mı? Özellikle bu yan dal yaptıktan sonra hani gelecekte ne yapacağına dair.
Meslek anlamında benim kafam hala çok karışık.
Hı hı. Hı hı.
Yani birileriyle konuşmaya gittiğim zaman da bana hala erken olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Ee, ya şu an sadece şey için mutluyum ben. Sevdiğim bir alan buldum.
Hı hı.
Ben yani bu yıl ceza hukukunu çok sevdiğimi fark ettim. Hani diğer derslerden açık açık ara farkla yani çok daha fazla seviyorum. Bana böyle çok doğal hissettirdi gerçekten. Çok özümseyebildim. Ee, yani herhangi bir şeyden de bağımsız, hani işte hoca, arkadaş falan her şeyden bağımsız olarak ben dersi çok sevdim. Hocalarımın hepsini de çok seviyorum tabii ama O yüzden çok mutluyum şu an. İleride ceza çalışır mıyım ondan da emin değilim. Hani yazılım güzel gidiyor, seviyorum, bence çok keyifli bir alan. Onunla alakalı bir şeyler yapmak isterim ama e, dediğim gibi hani hukuk derya deniz yani. Çok geniş, yapabileceğiniz şeyler çok çeşitli. Hani bu sadece şey de değil hani avukat, hakim, savcı ya da akademisyen falan gibi sınırlı da değil.
Hı hı.
Çok fazla şey var. Bunların içerisinde de seçebileceğiniz çok fazla alan var. O yüzden hala kafam çok karışık benim. İşte şey bekliyorum yani, üçüncü yazını bekliyorum. O zaman yaptığım stajlarla falan biraz daha şekillenir diye umut ediyorum ama dediğim gibi hala kafam çok karışık. Yani biraz şeye yakınım şu an. Akademiye yakınım.
Hı hı.
Çünkü hani ilgilendiğim şeylerin hepsini gösterebileceğim, yani doğrudan emeğinin karşılığını alabileceğim bir e, çalışma alanı gibi görünüyor buradan bakınca. Bir de hani bu yıl biliyorsun böyle bir makale yazma maceramız da oldu. Oradan da pay biçiyorum. Hani keyifli görünüyor. Bir de hani Bilkent yazı yazma, sürekli okuma falan o anlamda da çok teşvik ediyor insanı dersler sayesinde. Hani felsefe gibi kocaman bir dersimiz var. İki, iki dönem aldık iki tane. İşte felsefe öyle, hümanite öyle, İngilizce dersleri zaten aynı şekilde. Sürekli okuyorsunuz, sürekli bir şeyler yazıyorsunuz falan. Akademik anlamda o becerilerinizi çok geliştiriyor. Ee, o yüzden bilmiyorum yani şu an sıcak geliyor bana. Ama her şey olabilir yani. Bakarsın hakim olurum. <laughs> Ona karar verebilirim.
<chuckles>
<laughs> Yani her şey olabilir şu an, bilmiyorum.
Önün açık sonuç olarak.
Umarım öyledir Selin yani. Umarım emeğimizin karşılığını alırız. Çalışıyoruz hepimiz çünkü.
Evet. Ben öyle düşünüyorum. <chuckles> O zaman sana çok teşekkür ederim programımıza katıldığın için.
<laughs>
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.